Tanzimat Fermanı hangi padişah zamanında ilan edilmiştir? A. İkinci Mahmut, B. Abdülmecit, C. Abdülaziz, D. İkinci Abdülhamit.
Ee, artık süre yok değil mi?
Süre kısıtlaman yok Aylin.
Evet. Tanzi- Aslında ben bu konuya çok hakimim ama sanki şu an bütün bilgiler sıfırlandı. Çok garip bir, çok kolay bir <laughs> soru.
Biliyorsan hiç kendini sıkıştırma. Yavaş yavaş bütün şıklar üzerinden gidip düşünebilirsin.
Ee, Abdülaziz ile Abdülmecit kesinlikle değil. İkinci Mahmut'la ikinci Abdülhamit. Yani ikinci Abdülhamit gibi <laughs> hissettim. Ya öyle hatırladım şu an ama keşke telefon jokerim şimdi kullanmasaydım. <laughs> Burası gerçekten değişik bir platform. <laughs> Herkes aynı şeyi söylüyor değil mi?
Herkes aynı şeyi yaşadığı için aynı şeyi söylüyor.
Evet. İkinci Mahmut değil. Şu an muhtemelen bana hocalarım çok kızıyorlardır. Çok. <laughs> Çünkü bizim bölümde herkes tarihçi aslında.
Hmm.
Evet, maalesef. Ben aslında sayısalcıydım. Ee, yani lise döneminde. O yüzden tarih geçmişim yok. Çok fazla öğrenmedim. Ee, sonra sözel sınavına girdim. Sözel bölüm olan sosyal bilgi öğretmenliğini tercih ettim.
Hı hı.
Ee, o da şöyle oldu. Sayısal sınavdan ebeliği kazanmıştım. Ee, ebeleri çok seviyorum. Kesinlikle onlarla bir e, şeyim yok. Kötülemiyorum ama ben yapamam. Yapamazdım. Ee, biraz annem dedi ki, Aylin dedi, ebe olmak istemiyorsan öğretmen ol. E, sayısaldaki öğretmenlik bölümleri çok atanmıyordu o dönem.
Hı.
Ben de dedim ki, nedense o yıl sosyal bilgiler çok atandı. Ben dedim ki sosyal bilgiler seçeyim. Seçtim, yazdım ve geldi. Sonra o bölümü <laughs> okudum. Sonra dayanamadım, yüksek lisans yaptım. Şimdi doktora yapıyorum. Ee, bizim bölüm tamamen tarih değil, tamamen coğrafya değil, tamamen sosyal bilimlerin hiçbiri değil.
Hı.
Hepsinden çok e, içeriklerinden biraz biraz alıp beş ve yedinci sınıf öğrencilerine biz derslere giriyoruz. Onlara öğretiyoruz.
Hı.
Bu kadar aslında.
Hı. Anladım.
Özeti bu.
Anladım.
<laughs>
O sınıflarda bu sorular var ama değil mi?
Tabii ki bunları biz <laughs> öğretiyoruz.
Ben hmm, jokerimi kullanacağım burada.
Tabii ki. Senin kararın. İlk tercihin hangisi olur?
Ee, eleyeceğim mi? Eleyeceğim şık mı?
Yok, ilk cevabın.
İlk cevabım ikinci Abdülhamit olur. Son kararım. D şıkkı.
E, en uzak isim de diyebiliriz ikinci Abdülhamit için.
Ya evet ama o zaman ikinci Mahmut. Abdülaziz'le Abdülmecid değil. Ben elenmedim değil mi? <laughs> Şu an çok heyecanlıyım.
Ne zaman ilan edildi Tanzimat Fermanı? Yılını hatırlıyor musun?
bin sekiz yüz yetmiş sekiz diye biliyorum. Ay pardon, yetmiş sekiz nereden çıktı? otuz dokuz. İkinci Mahmut. <laughs> Değil değil mi? Ama ben Abdülaziz'le Abdülmecid şu an çok garip bir soruda çok tereddüt ediyorum. Çekilirsem elli bin mi alacağım sadece?
Evet. Zaten şu an e, çekilme şansın yok.
Çekil. Evet.
Ama elli bin lira garanti olduğu için her türlü elli bin lirayla ayrılacaksın.
elli bini alacağım.
Yanlış cevap versen bile.
Doğru cevap versem bir, bir sonraki soruya.
Doğru cevap verirsen yüz bin liran olacak. Padişahların dönemlerini bir düşünsen hangi dönemlerde saltanattaydı?
Beni gerçekten bilgisiz zannetmeyin. Bunların hepsini ben çok dönem dönem isim isim sırasıyla biliyorum aslında. Ama neden, niye aklıma <laughs> gelmiyor?
<laughs> Onun milyoner etkisi diyoruz Aylin.
Yapamıyorum yani şu an çok kritik. <laughs> Evet.
Dediğin gibi bu ortam, bu atmosfer. E, birçok duygu değişimi de yaşadın. Bunların içerisinde çok sağlıklı bir şekilde o bilgilerini çağırman da çok kolay değil.
Hiç odaklanamıyorum. Keşke böyle bir coğrafya sorusu olsa da böyle bir baksam. Çünkü direkt bir bilgi sorusu ve o bilgi gelmiyor. Hadi gel diyorum, gelmiyor. İkinci Mahmut diyeceğim.
Diyeceğim ya. Ne yapayım? Yani her şey kader aslında. Biz şu an e, ya kaderci bir insan değilim. Yani her şeyi kadere bağlayarak kadercilik de çok yapmak istemiyorum tabii. E, ama attığımız adımın bile adımın bile bir anlamı var. Neden o adımı attığımızı sonradan anlıyoruz. Kesin seyircilerin hepsi biliyor. <laughs> Emine ablam biliyor. Çok iyi biliyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bence de biliyor Emine Hanım.
ee, baş, e, evet, Tanzimat Fermanı.
Tanzimat Fermanı. Evet. Kanuni Esasi değil. Az önceki bir ilk verdiğin tarih onun tarihiydi.
Hani böyle e, bir olay olmuştu da tarihte, işte onları getiriyorum. Vak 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 vak. <laughs> Hepsi geliyor geliyor gidiyor. İkinci Mahmut diyeceğim. Diyeceğim ben yani. Öyle bakmayın bana, çok güzel bakıyorsunuz. <laughs> Size de öyle gelmiyor mu sanki? <laughs>
<laughs> Emine Hanım güldü bak Aylin, öyle diyeyim. <laughs>
Ee, ne yapalım, kısmet. Alacaksam elli bin almış olurum. Yine protez için kullanacağım. Başka bir şey için kullanamayacağım. Risk almak istiyorum. Ee, A şıkkı ikinci Mahmut son kararım. Elendim, kesin elendim ben şu an, değil mi? Her yer kırmızı olacak. Of, kısmet. Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülmecit bir yerden dürttü ama risk aldım.
Ama dinlemedin o sesi. Değil mi?
Dinlemedim.
Dinlemedin. Takıldın ikinci Mahmud'a.
İkiler niye bu kadar?
Bir de Kanuni Esasi'ye gitti senin kafan biraz. O yüzden de ikinci Abdülhamit dedin galiba.
Evet.
Onu karıştırdın. Ama dedim ya, kendine çok yüklenme. Bu biraz da milyoner etkisi, dediğim gibi de çok büyük duygu değişimleri yaşadık Aylin.
Evet. Ee, bir adım attım. Ee, protez kullanmaya başladım. Bir adım attım. Ee, kendimi anlatmaya çalıştım.
Birkaç tane röportaj vermiştim buraya gelmeden önce. Sonra bir adım attım, milyoner. Kim Milyoner Olmak, <laughs> Milyoner Olmak yarışmasına katıldım. Ee, aslında beni cesaretlendiren, <laughs> en sevdiğim ve bana dört buçuk ay boyunca hastanede tedavideyken bakan ve zaten arkadaşlığımız on bir yıldır devam ediyor, Şükran Geçgel. Ona çok teşekkür ediyorum. Yani o kadar <laughs> beni cesaretlendiriyor ki e, utanmıyorum. Beni utandıranlar oluyor mesela. Diyor, hiç unutmuyorum. Bir gün e, Gazi Mahallesi'nde yaşıyorum ben Ankara'da.
Hı.
Orada, orası çok güzel bir mahalledir. Yürüyorsunuz, ağaçlar var, böyle çok,
Evet. Eski Ankara evleri değil mi? Alçak binalar, hepsinin bahçesinde ağaçlar.
evet, meyveler, böyle çok güzel bir mahalledir. Ee, orada işte çay bahçesinde oturan bir amca, güzelmiş bir de dedi. İlk kullandığım zaman <laughs>
Aa. Amca ağzından onu kaçırarak kendine, kendi sevdiklerine nasıl bir sınavlar e, hazırlatıyor belki haberi yok.
birçok kişinin yok.
Evet, birçok insan onu fark etmiyor ama bence o tip cümleler hep bizim başımıza gelecek yeni bir sınava e, sebep oluyor. O yüzden de hani o dilimize hakikaten dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Kul kınamadığını görmeden mezara girmezmiş ya Aylin.
Ben o gün çok ağladım. Evet, evet, kesinlikle doğru.
Amca artık dikkat etsin.
<laughs>
<laughs> Sana bir şey olmaz amca, dikkat etsin.
Evet, ben o gün çok ağladım. Protez bacağı çünkü ilk defa alışıyorum, yürümeye başladım. Aylar sonra, sekiz ay sonra ben ilk adımlarımı o zaman atıyordum.
Hmm.
Çok ağladım, dedim ki ya ben ne yapacağım, herkes bana bunu mu diyecek. Ben hiçbir yeri kullanamaz olmuştum o laftan sonra. Sonra bir gün bunu birine anlattım utana sıkıla ve kahkaha attı. Ya dedi ne demiş <laughs> dedi, böyle güldü. O zaman dedim ki demek ki bu komik, acınacak bir şey değilmiş.
Tabii canım. Tabii ki.
Sonra ben de kendime dalga geçmeye başladım. İşte bazen işte ayağımı rotasyon denen bir şey var, aparat.
Hmm.
Onunla böyle tam ters çevirebiliyorum. Hiç bilmeyenler böyle ürküyorlar falan.
<laughs>
<laughs> O zaman gülmeye başlıyorum çünkü komik geliyor artık.
İnsanları güldür, şaşırt Aylin.
<laughs>
<laughs> Aylin, yürekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Seni tanımak çok güzeldi.
Sizi de öyle.
Zaman zaman zordu ama çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Böyle bir soruda elendiğim için üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Attığımız her adımın bir anlamı var. Belki de benim anlamım böyle <laughs> olacaktı.
<laughs>
<laughs> Unutmayacağım hayatım boyunca.
Unutmayacaksın.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Tebrik ediyoruz Aylin'i. elli bin lirayla uğurluyoruz. Ben yanına geleyim.
E şöyle, evet, kalktım.
Tamam mısın?
Tamam, tamam.
Karşılayacağım seni, gel. Aylin buradayım. <laughs>
Şöyle. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Tebrik ediyorum.
Çok memnun oldum ben de.
<laughs> Buradan gel.
Çok teşekkürler.